Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine çok çılgın bir videoda. Şu an daha ya ormandayız arkadaşlar. Şurada altı kilometre yol yürüyeceğiz. Bunu yürümeye çalışacağım ben. Buradayım. Şuradaki yola bağlanmaya çalışacağız arkadaşlar. Bak şuradaki yola bağlanmaya çalışacağız. Yürüyoruz. Şu yani efsane bir yer olmayacak. Ayaklarım pek ağrımıyor şu an ama ileride şöyle tavuklar falan var da arkadaşlar yani fazla. Bunların arkadaşlar bunların içinde ne olduğunu biliyor musunuz? Bunların içinde arkadaşlar böyle su falan oluyor. Eskiden İstanbul'a galiba buradan su geliyormuş. Benim bildiğime göre şurada da bir tane var. Bakın arkadaşlar. Size şöyle bak, şurada da bir tane var arkadaşlar. Gördüyseniz. Şu karşıda bir tane daha var. Dibimizde dere var hatta. Şu yola bağlanacağız şuradan zaten. Şuradan şu yola bağlanacağız arkadaşlar. Ben yürüyorum. Su da yanımda. Eşyalarım, AirPods'um falan da yanımda arkadaşlar. Ağaç falan da düşmüş. Bayağı sıkıntılı bir video. Yani iyi bir video. Şu an yürüyoruz arkadaşlar. Bu videonun part ikisini de çekeceğim. Part iki bak. Dere de burada şu an arkadaşlar. Dibimde dere var. Yürüyoruz. Biraz benim hızlı yürümem lazım bakın. Şöyle işte arkadaşlar. Ağaç falan kesmişler buralardan. Böyle işte insanlar falan yürüyor buradan. Dere yine var arkadaşlar şurada. Bayağı gidiyor bu dere. Ben şu an bayağı bir yürüyorum. Bu yol artık altı kilometre. Aa bakın arkadaşlar şurada bir tane İstanbul'un bir tane kanalı var. Size göstereyim hemen. İleride İstanbul'un bir tane İstanbul'a böyle eskiden su vardı içinde onun. İstanbul'a su gidiyordu oradan. Zaten burada İstanbul'dayız şu an. İstanbul'dan buraya oraya oradan İstanbul'a su geliyordu. Ama artık kapağını bekleyin. Yakından göstereyim size. Şöyle. Bak.
Geliyorum şu an. Şurada bakın içini göstereceğim size hatta. Girilmiyor ama şöyle gösterebilirim. Biraz bakın. Bakın. İçi boş. Su sesi falan da geliyor arkadaşlar. Bakın. İçi boş oranın. Yani boş gibi görünebilir. Belki içinde su da vardır. Daha ben bilmiyorum. Yürüyoruz işte. altı kilometrelik yolu acaba yürüyebilecek miyim? O da var. Şu an telefonum yanımda. Telefonum, AirPods'um ve suyumla yürüyorum arkadaşlar. İnşallah bir şey olmaz. Bayağı tekim. Şu an tekim. Şu anlık arkadaşlar. Yürüyoruz. Buralara mandalina atmış. Bak şurada da aynıları var. Şuralara da koymuşlar. Buralara şey galiba eskiden burada dere falan vardı. Bu kadar dev yani oluşamaz kendiliğinden bak. Şurada da var bakın arkadaşlar. Şurada da var bir tane. Yürüyoruz tabii yine. Tabii ki şu odunlar kesmişler, atmışlar. Şöyle yürüyelim biraz. Tabii ki arkadaşlar bu yolu ben bir kere daha yürümeyi denemiştim. Bu yolu yarımda kalacak gibi duruyor. Zaten bu yol yarımda kalacak gibi duruyor bana. İçime. O yüzden yani arkadaşlar bu yol yarımda kalırsa part iki gelir. Baştan sona bu yolu geçeceğiz. Ama bak geçeceğiz gerçekten arkadaşlar. Bu yani bitirmek için biraz hızlı yürüyorum. Ama altı kilometre abartılacak bir yol değil. Şu an beş dakika geçti bile. Arkadaşlar ben fazla dakika olmadığı için on dakika çekebiliyorum ama size ben part ikiyi de şimdi çekeceğim. Bu on dakikalık videodan sonra devamını izlersiniz siz. beş dakika oldu zaten yürüyeli. iki bin beş yüz metre yürümüşüz galiba. Bakın iki bin beş yüz metre kalmış. Kalmış. Bakalım. Evet, iki bin beş yüz. iki bin beş yüz metre yürümüşüz.
Şu an biz de yürüyoruz işte. altı dakika geçmiş arkadaşlar. Daha iki kilometre falan yürüdük galiba. Ama benim bacaklarım ağrımadı. İyiyim. Aa bak arkadaşlar, şurada size göstermem gereken bir detay var. Bekle. Orada harika varımsı bir şey göreceksin. Orada şey arkadaşlar, Osmanlı döneminden kalma bir tane baraj var. İçinde daha biraz su var arkadaşlar. Kullanılmıyor artık. İSKİ tarafından yapılmamış ama artık buraya İSKİ devralmış. Bilirsiniz. Bakın orada yazıyor hatta, bekleyin. Bakın İSKİ almış burayı. İSKİ devralmış. Şurada yazıyor arkadaşlar isterseniz. Pek karanlık olduğu için göremiyorsunuz ama ben size şimdi gölü göstereceğim. Bakın. Burada. Bakın. Su sesleri yavaş yavaş gelmeye başladı bakın. Burada şimdi bak şu şurada bir tane duvar var. Şu duvarın arkasında bir tane göl baraj var. Size onu göstereceğim. Bayağı su sesi falan da geliyor. İyi. Hala kayıttayım. Bak bak bak. Aa bak bir şeyler akıyor arkadaşlar. Hatta su akıyor bak. Bakın. Su falan da akıyor oralardan. Aa bakın geldik. Aşağılara galiba su bir şeyler akıyor ama bakın. Burada göl. Böyle. Bayağı güzel, şimdi gösteriyorum tam olarak. Burada böyle. Bir göl içine girmesi artık yasak. Ama kale falan galiba eskiden kaleydi galiba bura. Çünkü böyle bent koruma alanına girmek tehlikelidir İSKİ demiş. Şurada hatta galiba çeşme vardı eskiden. Kaldırılmış tehlikeli olduğu için. Şuraya, tabii şuraya girmiyor arkadaşlar ama göle girmiyoruz yani. Yasalara uygun değil böyle şeyler. Siz de denemeyin. Ben şu an yolun yarısına geldik sayılır. Sonra bir dahakine bir tane daha video çekeceğim arkadaşlar. Bir dakika kaldı tam tamına. Partlar olarak çekeceğim bu altı kilometreyi. Part bir, bir dakika sonra bitmek üzere. Ama güzeldi arkadaşlar.
Yürüyoruz, yürüyoruz. Yürü yürü bitmiyor zaten. Bakın. Daha bu çok büyük arkadaşlar. Bu göl zaten çok büyük. Hala devam ediyor. Yine odun kesmişler ağaçları. Ağaçları var arkadaşlar. Arkadaşlar kapanışa geliyoruz yavaş yavaş. Sadece bu videoluk. Bugün birkaç part daha atacağım. Arkadaşlar videomu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum tabii ki de. Bugün de kapanışı yapmak istiyorum. Hoşça kalın. Bye bye.